Artık ona geriye artık geride kalıyor.
İnşallah hocam.
Hastamız evet Bitlis'ten bize geldi. Gebelik takipleri sırasında orada yapılan ultrasonlarda hastamızın sol tarafında diyafram hernisi dediğimiz bir rahatsızlık olduğu tespit edilmiş. Bu hastalıkta çocuğun diyafram kası gelişmediği için, orada bir yırtık olduğu için çocuğun bağırsakları, ince ve kalın bağırsakları, bazen çocuğun midesi, bazen beraberinde dalağı, bazen karaciğerin soldaysa sol lobu göğüs boşluğuna doğru çıkmış oluyor. Çünkü göğüs boşluğunda bir negatif basınç var. Karın içinde ise negatif basınç yok. O yüzden organlar yukarıya çıkmış oluyor. Karın içinde olması gereken bu organlar göğüs boşluğunda olduğu için hem akciğeri gelişmiyor hem kalbini sağ tarafa ittirmiş oldukları için sağ akciğeri de baskı altında oluyor. Böyle bir rahatsızlık. Teşhisi gebelik takiplerinde konulduğu için bizlere başvurdu daha gebelik sürecinde. Biz kendilerini bu konuda bilgilendirdik. Doğumun nasıl olması gerektiği, ne zaman olması gerektiği, doğumdan sonraki süreci, ameliyatının ne zaman olması gerektiği, ne tür risklerin olduğunu hepsini öncesinde anlattık. Doğum zamanı geldiği zaman sezaryenle doğumu yaptırıldı. Doğumdan sonra biz hastamızı yine yoğun bakım doktorumuz Mehmet Emin Günel Bey tarafından daha hiç nefesini bile almadan hemen entübe edilerek makineye bağlandı. Böyle olması gerekiyor çünkü çocuk nefes alırsa bağırsakları ve midesi şişeceği için akciğerini daha fazla sıkıştırıyor ve bazen ani ölümler olabiliyor bu hastalıklarda. Biz de hemen yoğun bakımdaki kan gazı değerlerine, ventilatör basınçlarına, çocuğun genel durumuna bakarak aynı gün içinde sabah doğan hastamızı öğleden sonra biz ameliyata aldık. Çocuğumuzun ince ve kalın bağırsakları, midesi, dalağı ve karaciğerinin sol lobu göğüs boşluğuna çıkmıştı. Biz onları olması gerektiği gibi karın içine aldık organlarını, göğüs boşluğundan alarak karın içine yerleştirdik. Organlara zarar vermeden. Diyaframında büyük bir yırtık vardı. Ancak diyaframını serbestleyerek tamamen primer olarak kapatma imkanı oldu. Diyaframını biz onardık. Ameliyatla yaklaşık 2 saat süren bir ameliyat geçirdi. Ameliyattan sorunsuz geçen bir ameliyat sonrası yine hastamızı yoğun bakıma aldık. Yine makineye bağlı olarak aldık. Yaklaşık 7. gün, ameliyattan sonraki 7. güne kadar çocuk makineye bağlı kaldı. Hiç nefes kendisi almadan tamamen makinayla nefes aldırıldı. 7. gün çocuk nefes değerleri iyi olması üzerine makineden biz ayırdık. Ondan sonra normal kendisi nefesini ilk defa almaya başladı. Daha sonra yoğun bakım tedavileri oldu. Yoğun bakım tedavileri bittikten sonra Doğumdan 45 gün sonra hastamızı sağlıkla, şifayla, herhangi bir sorunu kalmadan evine şimdi taburcu ediyoruz. Diyafram hernisi yaklaşık her 4000 ila 5000 doğumda bir görünen, nadir görülen doğumsal anomalilerden bir tanesi.
Gebelik halindeyken çocuğumda diyafram hernisi olduğunu öğrendim. Bunun için Van ve İstanbul'lara kadar tedavi için gittim. En son internette araştırmamla Taner Hoca'nın bu konuda başarılı olduğunu gördüm. Ve Diyarbakır'da Taner Hocamın yanına geldim. Kendisi bana bilgi vererek çok bir güven sağladı kendisi bana. Ben de onun bana verdiği doğrultuda çocuğumu, eşimi buraya getirdim. Kadın doğum uzmanlarımızdan Zelal Coşkun hocamız sezaryen ameliyatını yaptı. Çocuğumun ameliyatını da Taner Kamacı hocamız yaptı. Ve çocuğum bir hafta sonra ilk nefesini aldı. İşte bugün de 45. günü ve çocuğumuzu bugün kucağımıza aldık. Öncelikle Taner Hoca ve Zelal Hocama çok teşekkür ediyorum. Ve burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hep özlüyorduk. Her gün ben haftada 2 sefer, 3 sefer bazen geliyordum. Sadece 2 dakika görebilmek için geliyordum. Bazen küvezin içinde sadece öyle bakıp dönüyordum. İşte Allah büyük, işte bayramdan sonra hemen bize kucağımıza verdi. İkinci bayramımız diyebiliyorum bu konu için.